Pancar duydunuz. Hem sporcular için hem cinsel performans, hem kalp damar, hem tansiyon. Bu ne yapıyor? Nitrik oksit sentezlenmesini. Çünkü nitrat türevleri için nitratlar nitrite, nitrit, nitrik oksite, nitrik oksit vücuttaki birçok değişimde, dönüşümde rol oynuyor. Glutatyondan taurine, taurinden metiyonine vesaire vesaire vesaire. Damarlarda oluşan plakları çözüyor. Beyin kanamasına, kalp krizi, tansiyon, diyabet. Bir saat spor yapamayan kişi 2 saat, 3 saat spor yapabilecek hale geliyor. Sporcular için. Evet, şimdi benim üretmiş olduğum bu pancar suyu herhangi bir Ahmet Ağa'nın, Mehmet Ağa'nın üretmiş olduğu pancar suyu değil ha. Bu dinamit. Pancar DMT NOS. Dinamit, azgın teke otu, Epimedium brevicornum. Çin'de çok zengin ailenin çocuğu ev veriyorlar 3000-4000 yıl önce. Bunun çocuğu olmuyor. Ülkenin en meşhur doktorlarını getiriyor adam zengin olduğu için. Onu kullanıyor, bunu kullanıyor, şunu kullanıyor, bir şey olmuyor. Oradan bir keçi çobanı geliyor. Diyor ki ben keçilerimi falan yerde otlatırsam cinsel olarak çok aktifler. Orada otlatmazsam o kadar aktif değiller. Ben araştırdım, şu bitkiden kaynaklanıyor. Adam diyor ki ya hadi defol git. Ülkenin diyor en meşhur doktorlar geldi, bir şey yapamaz. Sen mi yapacaksın diyor. Çoban. O da orada otu bırakıp gidiyor. Oğlu da kapının aralığına böyle bakıyormuş, dikizliyormuş. Olayı seyrediyormuş. Hemen adam gidince çuval alıyor götürüyor. Çayını yapıp içiyor. Ailesi hamile kalıyor. Çocuklar oluyor. Ondan sonra bu bitki meşhur oluyor. Maka da bunun gibi. Pancar da bunun gibi. Keçi boynuzu da böyle. Çakşır da böyle. Damiyana da böyle. Ginseng de. Yani biz ne yaptık? Moleküler atom bombası ürettik. Bitkisel atom. O nedenle ismi dinamit. Burada 30 çeşit bitki ekstraktı var. Abi ben de yaparım onu pancar suyu inek. Tabii yap buyur. Ekstraksiyon, destilasyon, süperkritik sisteminiz varsa siz de yapın, üretin. Ama aynı kalitede ürün benden başka kimse üretemez. Yani üretebilirler belki 100 yıl sonra, Allah bilir yani inşallah. <laughs> Ama şu anda, bugün de, bu anda bu işin uzmanı İbrahim Gökçek. Allah da benim gibi aciz bir kuluna işte böyle bir yetenek vermiş. Deli deli işler yapıyorum.